Elimden kurtuldu. Katılmanı istemiyorum. Öğrenmeni istiyorum.
Murat Cankaya yüz on lira atmış. Süper teşekkürlerle teşekkür ederim. Kesene bereket. sekiz ay önceki illaoi videosundan buraya geldim. Bir kez daha rakip takıma acı çektiren illaoi gelmez mi ta demiş. Ben de çekeriz dedim. Bir tane yorum gelmiş abi, baksanıza. Ne kadar kaba bir tavır. Umursamadan yazılmış bir kelime. Ben dedim bayıl Feriha. Lan bazen ne kadar drama queenler oluyor şu yorumlarda ya. Hazırsanız video başlıyor. Muratcan tekrardan teşekkür ederim desteğin için. Buna benzer videolar gelsin istiyorsanız sizler de istek şampiyonlarınızı yazabilirsiniz. Hazırsanız video başlıyor. Like'ını basmayı unutma. Arkadaşlar selam. Şimdi Illaoi'nin yeteneklerini bilmeyenlere Illaoi'nin yeteneklerini ve kombolarını anlatacağım. Halihazırda biliyorsanız atlayabilirsiniz. Bilmeyenler benle kalın, çok güzel şeyler öğreteceğim. Öncelikle pasif ile E'sinden başlayacağım. Pasifi gördüğünüz gibi duvar kenarına geldiğinde bir kol bırakıyor. Bu kol W ile birlikte rakibe vuruyor ya da E yeteneğiyle birlikte rakibe vuruyor. E ile çektin. Ruhunu aldın. Bu yeteneğimiz rakibin ruhunu alıyor. Ruh damage yedikçe rakip de damage yiyor bak. Çat vurdum. Hem çelik yürek alabildim hem de yarık gökyüzü çalıştı. E'nin en güzel yanı bu. Üzerine hortlağın pençesi aldıysan o da çalışıyor. Kalıcı beş can alıyorsun bak ruhtan. Bak tekrardan çektim. Gördün mü? Çelik yüreği alabiliyorum abi. Çok iyi bir olay bu. Ruhu kırabilirsen de lanetleniyor. Çevredeki kollardan hasar yiyor. Üzerine çevresine de kol çıkmaya başlıyor. Q yeteneğimiz dokunaç darbesi. Şöyle atıyorsun. Rakibe hasar veriyor. Üzerine pasiften dolayı iyileşiyorsun. W yeteneğin direkt rakibe doğru şöyle zıplıyor. Kollar da rakibe vuruyor. E'yi çektin diyelim. Vurdular. W attım, bir daha vurdular. Hazırsan asıl kombomuza geliyoruz. Rakibe savaşacaksın, E'yi attın. Otomatik saldırı, W, ulti. Sonra W'nun bekleme süresi sıfırlandı. Bir daha W. Bir güzel kessin rakibini. Ultinde zıplıyorsun, engellenemez oluyorsun. W yeteneğin daha hızlı geliyor. Üzerine çevrendeki kollar ölümsüz oluyor abi. Hasar yemiyorlar. Tüm yetenekleri anlattım. Hazırsanız oynanışa geçiyoruz. Like'ını basmayı unutma. Gerçekten emek var. İyi seyirler. Arkadaşlar hızlı maça geçiş yaptık. Karşınızda illaoi. Bu karakter manyak bir şey. bir ve iki, bir ve üç, bir ve dört, bir ve beş çok rahat atabiliyor. Üzerine hareket ettirmesini yapıyor. Top lane'den böyle ilerliyorsun. Kulelerin hepsini yıkıyorsun. Bir güzel maçı taşıyorsun. illaoi nasıl oynanır? Komboları nasıl yapılır? bir ve beş oyun nasıl taşınır? Hazırsanız başlıyoruz. Karşımızda Ornn var. İlk yetenek Q ile başlayacağım. Şöyle bir gelelim. Otomatik saldırılarımızı atalım. Rünlerden hortlağın pençesi aldım. Onu da kullanacağız bol bol. Bak geldim, otomatik saldırımı attım, hortlağın pençesi açıldı. Bir tane daha vurmayı denedim. Yine bir düz vuruş. Her zaman biz daha üstünüz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Potumuzu bastık.
Bu isimlerin hiçbir önemi yok.
Kollarımız gidiyor ya. Atladım. Oğlum ya bir düz vuruş daha atamadım. Ne saçma hareketti. taowb yeni uyanınca böyle oynuyor ya.
Gideceğim
Güzel.
Ki harekete geçiyor.
Kaçırdığı minyon sayısına bakın. Ölsek de sıkıntı değil bak. üç, altı, yedi, sekiz tane minyon kaçırdı. Bir tane daha eşyası aldım. Bir totem. Hemen teleportumu atacağım. Bak teleportunu böyle attıysan rakip ormancı hemen sana gelecektir. Gel kardeşim totemini at. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Tekrardan şöyle bir dürtmeye çalışacağım.
Planı vardır. Suratına yenilene.
İki level olduğu için pek bir şey yapamıyor. Aldım ruhunu. Bizim diğer kol kesti mi lan? Kartuş totemimizi yakaladı. Aldım ruhunu. İlk yetenek E fullüyorsun.
Sana gerçek ölümü tattıracağım iblis.
Oo, Karthus'a iblis falan diyor lan karakter. Alamadık. <laughs> Çok saçma ölmedi mi? Güzel güzel. İnanılmaz işimize yaradı. Büyük ihtimalle videonun başında Illaoi'nin yeteneklerini anlatmışımdır. O yüzden şu anda anlatmayacağım arkadaşlar. Laning phase'i anlatacağım. Artık videoların giriş kısmını böyle yapmayı planlıyorum zaten. Çünkü bazı insanlar yetenekleri bildiği için tekrar duyunca bir sinir oluyor. Yani sağ artık anlatma biliyoruz falan moduna giriyorlar. Onlara da saygı duyuyorum. O yüzden böyle devam edeceğiz. Ornn'un bir ruhunu alabilsem. Tam ölmelik bir pozisyondayım.
Rehavet en büyük düşman. Dünya hayallerinin peşinden koşanlara muhtaç.
Oğlum ben nasıl kaçtım lan buradan? <laughs> İnanılmaz saçma değil miydi? V P yazdı. Bu arada arkadaşlar şimdiden video like'ınızı atmayı unutmayın. Hype puanlarınızı da bekliyorum. Bu aralar güzel destekliyorsunuz. Hadi gelin şu top lane'in içinden geçelim. Bence klasik kararma build'ini yapalım ya.
Sahiplenmedir.
Şimdi önce kararmayı çekiyorsunuz. Buradan kalkan geliyor, damage kazanıyorsun. Sonrasında bir yarık gökyüzü. Karşına tank olduğu için karabalta da alabilirsin. Aslında öyle de yapabiliriz ha. Bak bu eşyalardan karabalta da çıkılıyor. Bir bakayım cam mı kasacak yoksa zırh mı kasacak ona göre. Karşıda çünkü başka tank da göremiyorum. Karabalta almak saçma olabilir. Arkadaşlar tekrardan geldik. Sonraki saldırı Q.
Gerçekler acıtır.
Aldım ruhunu. Bir ulti atsam.
Bir şeyi arzuluyorsan onu elde etmelisin.
Lan potu bassam ölmüyormuşum ya. Ben ne kadar dangalam ya. Arkadaşlar kötü bir oyuncuyum. Bunu her zaman kabul ediyorum. Umarım kule altına gitmez. Zaten kartuş da top lane'deymiş. Kulenin canına baksanız abi çok iyi değil mi? O kule altını benim olacak. beş altın. Buradan yetenek hızı geldiği için daha çok E spamlayabileceğiz. Oo güzel baitlendim.
Bir şeyi sevmezsen
Bir rakip katledildi.
Aa minyon. Canlar gayet güzel bir durumdayız. Şimdi Ornn'un bir ruhunu alayım. Güzel dojlayacağı yere doğru.
Her şey harekettir.
Bir yanlış bir hareket Ornn. Şampiyonumuzun gücüne saygı duymadığı için bir güzel öldü. Ama illaoi de gerçekten manyak bir çar ya. Baksanıza abi. Rakibin ruhunu çektin. W'ye bastın.
Dediğin deli bir
Güzel. Hiç sıkıntısı yok bu arada. Karthus'un amacını biliyorum. Canımızı sıkmaya çalışıyor ama ben onun canını daha fazla sıkacağım. İllaoi oynarken de arkadaşlar ölüyorsunuz böyle yani. Sonuçta üç tane gank yedim. Bu durumu o kadar da önemsemeyin. Bir ayakkabı çekelim. Karthus'un işi gücü yok, bize gank atıyor ya.
Kımılda!
Hadi gelin totemimizi atalım. Karthus'un yerini zaten biliyoruz ama. Böyle bir aim attım.
Yerinde sayıyorsun.
Çok vuruyoruz kararmayla birlikte abi. Bu ne böyle?
Altı.
Tamam, bu kule benimdir. Otomatik saldırı W. Ultideyken arkadaşlar anlatmadıysam W'nuz daha hızlı geliyor. Tıpkı Nasus'un ulti bastığındaki Q'su gibi. Şu minyonları bir araya toplayın böyle.
Şimdi başlıyoruz.
Hemen bir yetenek hızlı. Buradan bir A D daha. Arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi onu bir defa daha keseceğim. Sonrasında kulesini indireceğiz. Bir E. Bana Instagram'da sürekli şey yazıyorsunuz abi. Barıştım işte. Kız arkadaşınla vesaire diye. Barışmadık arkadaşlar. Arkadaşız halen sadece. Bunu soranlara da bir söylemiş olayım dedim. Elemanı kestik. Kartuş ulti bize basmadı diye yorumladım. Bot lane daha yiyordu, onlara bastı.
Benim için
Oyundaki ilk kuleyi aldığımız için arkamızda gelişecek bir güzel. Gördünüz mü? Ne dedim size? Karakterimiz çok rahat bir ve iki, bir ve üç atabiliyor. Kuleyi arabiliyor dedim. Kuleyi arama görevini yaptık. bir ve ikilerde birazdan başlar. Haberiniz olsun. Totemimizi atalım. Karthus'un yerini halen görüyorum. Ornn eşya aldığı için şu an güçlü bir konumda.
şimdi işte. Elimden kurtulduğunu sanma. Sen zaten ölüsün.
Pratik zeka çok iyi değil mi ya? Aldım ruhunu.
Kımılda!
Ulti açmayı deneyebilir. Oğlum bayağı iyi oynadı. Hem E'mi dojladı hem de üzerine öyle bir yere atıldı ki E'sini dojlayamadım. Eline sağlık Ahri. Yarık gökyüzünü... Oo, bu da olabilir ha. Başa buff yemişti, bir deneyelim mi? Ama önce bu ya arkadaşlar, sonra bu olsun hadi. Bu arada yedi dört falan olmuşuz. Bunun hiç farkında bile değilim. Sadece C S'te gerideyiz. Onu da birazdan düzelteceğim. yüz kırk C S olmamız lazım on C S per minute için. Teleportumuz var, bir hızlıdan kullanalım. Karaktere flash almanıza gerek yok. Neden diyorsanız flashlık bir pozisyon yok. Zaten ya bir ve bir atıp eziyorsun ya da bir ve iki atıyorsun. Orada zaten flash kullanmana gerek kalmıyor. Savaş o kadar kalabalık oluyor ki hani. Gerek yok. Alamadık ruhunu. Bir W daha atacak.
Benim işim öğretmek. Bilgewater'da dersi.
Dayıcım sal beni ya. Aldım ruhunu. Bu ruhu aldık ya bak, etrafı kolla dolduracak.
Ya.
O yüzden yeni gelenleri de kesebileceğim.
Savaşmak. Ruhun doğdu. Savaş.
Ruhu kesin almam lazım. Oğlum çok kötü oynadım burayı. Baya berbat oynadım ya. Adamlar bildiğin beni böyle sanki bomba imha ediyormuş gibi öldürdü. Buradan bir armor lazım ya da büyü direnci. Büyü direnci daha iyi olur gibi ya. Hem sıvışma veriyor ya. Bunun W'su yavaşlatıyor. Bu Q'su yavaşlatıyor. Bunun E'si, bunun E'si, W'su. Arkadaşlar bazen berbat oynadığınızda berbat oynadığınızı kabul etmek zorundasınız. Bak mavi güçlendirmeyi alacaktım, bir anda kayboldu.
Yaşamak da var, ölmek de.
İğrenç bir olay. Zıplaya zıplaya gidelim.
İşim.
Oo, bunları almanız lazım bakın. Bunları aldığınızda tüm takıma etki ediyorsunuz. O yüzden alın hepsini. Ya minyondan bile daha değerli aslında onlar. Üzerine size A D falan veriyor. Bak on iki değişken kuvvet. Sanırsam sonunda top lane kulesini yarabileceğiz. Şükürler olsun.
İyiymiş, kötüymüş. Böyle şeylere neden kapı?
Yine geldi bizim belamız.
Ne muhteşem bir gün. Ruhlar bizimdir.
Nasıl yapacağız hocam buralara?
Bilmeni istemiyorum. Öğrenmeni istiyorum.
Bundan bahsediyordum.
Tanrı laf.
Buradan bunu. Ona bunu sattık, bunu aldık.
Güzel.
Teleportumuzu attık.
İşlerle de
Beyler geri dedim bakın. Yoksa kulemizin içinden geçeceklerdi. Tarihi koyduk. Otomatik saldırı W. Gördüğünüz gibi yedi yüz altınımız da alındı. Bu sayede diğer eşyamız da bitecek. Top lane artık böyle bir lane oldu arkadaşlar. yüz kişiye karşı oynuyoruz. O yüzden base'imizi atalım, bir daha alsınlar. Serilla'yı bitirdim, bir tane daha D eşyası aldım. Artık birazcık savunma kasabiliriz bu arada yani. Şu dört eşyayı aldıysan mükemmelsin. Git bir ölümün dansı al. O yetmiyorsa Malmortius al ya da ruh gömleği al. Ama ben genelde A D eşyası alma taraftarıyım. E gidip savunma eşyası almak bayağı korkaklık oluyor bence. Hani hasar da çıkaramıyorsun doğru düzgün. Bölümün dansını aldığında hasarını tutacak. Seni tank yapacak. Ölmeyeceksin. Orada iyileşeceksin. Sonra Malmortius aldın yine oradan bir büyük kalkanı gelecek, seni koruyacak. Kullan abicim. Yine geldi deli ya.
Ruhun esaret altında.
Tamam, kollarımız oraya bir dizilsin.
Gücün varsa geri al.
Bir tarif vuralım. E bir insan size kafayı bu kadar takabilir. Aldım ruhunu.
Öğren. Ölüm ihtimaller. Yalnız bir.
<laughs> Dojlamak için her şeyi yapıyorum. Bir an asist aldım sandım. Aa, öldü mü? Ölmedi. Ölmüş olabilir. <laughs> Çok iyi. Bizimkiler orada kaldı. Aa, vadi açtı lan deli. Vadi gezmek için açmış. Ne yapıyorsun oğlum, bu ne böyle? Ben bindim, dört yüz elli altın alacağım. Ne? Hayır, kaldığım yere bak.
Ya ne saçma hareketiydi ya. Şunu da almak istiyorum ya arkadaşlar. Gerçekten etkili. Şimdi arkadaşlar ben buradan ittirdiğim için en az yani iki ya da üç kişinin gelmesi lazım beni tutmak istiyorlarsa. Onlar bana geldiğinde de takım Atakan'ı çok rahat bir şekilde alabiliyor olacak. Zaten alıyorlar. Çünkü rakip takım base atmaya başladı benim için. Bak gel şuraya totemini at. Ya abi şu Xerath o kadar iğrenç bir karakter ki. Yani tam bir illaoi counter'ı. Sizi outrange edebiliyor. O da ne demek? Menzil farkı.
Bir ruhum var diyor. Asla senin olmadı ki. Ruhların sahibi başka.
Ha bak hareketlere bak. Umarım Kata da seni bir güzel keser orada. Arkadaşlar bu arada böyle istek şampiyonlarınız olursa yine söyleyin bana, çekeyim. İlla süper teşekkürler atmanız gerekmiyor yani. Bir yorum çok fazla like alınca da onun videosunu çekiyorum. Haberiniz olsun. Yavaşladı ve Kata'ya yem oldu. Base'lerin önüne bir gidelim hadi.
Sev, dövüş, yaşa.
Yine aldım.
Hayatın işte hareket.
O da öldü. Adamları base'inde farmlıyoruz ya.
Sebep olmadan gerek olmaz.
Oğlum bu ne böyle? <laughs> Kaç bin hasar çıkardım acaba? Buradan bunu aldık. Son eşyada Mamortius alacağım demiştim. Alalım hadi. Anlamayanlar için buradan kalkan geliyor, damage geliyor. Ölmüyorsun falan. Buradan damage atıyorsun, iyileşiyorsun. Ruhlardan da iyileşebiliyorsun. Rakibin zırhını delip yavaşlattığın için kollar rakibi öldürebiliyor. Buradan sıvışma lazımdı bu oyun, o yüzden aldım. Bu hasarı tutuyor. Hasar tuttuğu için o arada iyileşiyorsun, ölmüyorsun. Bu yine hasar tutuyor, kalkan veriyor. Mükemmel bu build, kesinlikle denemen lazım. Like'ını atmadıysan like'ını at, destekle. Buna benzer videolar çekmeye devam edeyim. Şu aralar gerçekten rica ediyorum arkadaşlar, kanal tekrardan bir yükselsin. Daha kaliteli videolar, daha kaliteli içerikler çekmeye devam edeyim. Dördüncü ejderi de aldık. Buradan bir şu karışımdan alacağım. O da bizi iyileştirecek. dört yüz on üç A D'miz var. Baron'a gidelim. Aa öldü lan ejderi. Ama aldı ejderi de.
Çocukken kestiğim yılanlar bile daha büyüktü. Şimdi!
Sakın bunu ala dursun. Kata bir ve beş atmayı deniyor. Ne oluyor lan? Bir yerden bombalar yağıyor. Öldürdüm. Sıra sende.
Naga Show ilerlemeye devam. Kader seni çağırıyor.
Masum kaydı lan. Oha, hasara bakın, hasara bakın. Abi mükemmel bir karakter ya. İllaoi'yi oynayın, oynatın. elli altınımızı da aldık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Mükemmel bir karakter. İllaoi ile artık kazandık. on yedi yedi üç. on altı bin sekiz yüz altın oyundaki en yüksek altın açık ara bir güzel bizde. Bir hasara bakacağım abi. Hasar tablosuna geldiğimizde şuna bir bakar mısınız ya? altmış iki bin üç yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Oynuyorsun, kazanıyorsun. Kuleleri toplam hasarda on dört bin dört yüzde yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. yirmi bin falan olması lazım da on dört bin yine güzel. Ben mutluyum arkadaşlar bu aralar. Umarım sizler de mutlu olursunuz. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar, hoşçakalın. Bay bay.